Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Doğu Tuğra Yörük. Dostlarım, bu videomda sizlere sahte virüs şakası nasıl yapılır sizlere onu göstereceğim. Çok bomba video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoyu umarım çok seveceksiniz ve umarım çok beğeneceksiniz. Şaka yaparken de arkadaşlarınıza çok eğleneceğinize eminim. Hiçbir şekilde zararı yoktur arkadaşlar. Kesinlikle bana güvenebilirsiniz. Zaten önce eğer güvenmiyorsanız önce videoyu izleyin. Ondan sonra tekrardan eğer bana güvenirseniz yaparsınız arkadaşlar ki yüzde yüz güvenebilirsiniz. Şimdi videomuza geçeceğiz. Videomuza geçmeden önce sizlerden ufak isteklerim var dostlarım. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup like atıp bir yorum atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Evet dostlarım, yapmamız gerekenler çok basit ve kolay işler. Şimdi öncelikle masaüstümüze geldik. Masaüstümüze geldikten sonra sağ tıklıyoruz. Sağ tıkladık ve yeni seçeneğine geldik. Yeniden burada arkadaşlar bir tane metin belgesi oluşturuyoruz ve bu metin belgesine bir tane isim takmamız gerekiyor. İsmi ben bu bilgisayar yapıyorum arkadaşlar. Bu bilgisayarda yaptıktan sonra Enter'ı tıklıyorum ve bu bilgisayar yani metin belgemin içini açıyorum ve büyük ekrana alıyorum. Bunu yaptıktan sonra dostlarım şimdi sizlere birkaç komut göstereceğim. O komutları yaparak arkadaşlar e, sahte virüs şakamızı hazırlayacağız. Bakın dostlarım, buraya Doğu yazıyoruz. Doğu yazdıktan sonra Enter'ı tıklıyoruz, yani bir aşağıdaki satırı geçiyoruz arkadaşlar. Satıra geçtikten sonra buraya arkadaşlar M büyük M S G box yazıyoruz. M S G box yazdıktan sonra arkadaşlar e, bir tane space tuşuna yani bir boşluk bırakıyoruz. Bir boşluk bıraktıktan sonra arkadaşlar çift tırnak yazacağız. Çift tırnak yazmak için arkadaşlar zaten benim video açıklama kısmında bu yazacağım kodların hepsi var. Siz direkt oradan C T R L C, C T R L V yapabilirsiniz. O yüzden hiç yani hani çift tırnak yapmayı falan göstermeyeceğim arkadaşlar. Direkt ben yapacağım. Hemen şöyle metin belgemize tıklayalım ve çift tırnak koyduk. Bunu koyduktan sonra arkadaşlar buraya bir tane mesaj yazmanız gerekiyor. Siz istediğiniz mesajı yazacaksınız. Ben şöyle yazıyorum arkadaşlar. Buraya uyarı yazayım arkadaşlar. Uyarı, bir tane boşluk ve ünlem koyayım. Ee, bilgisayarınız Doğu Tuğra Yörük tarafından hacklenmiştir. Doğu Tuğra Yörük tarafından hacklenmiştir yazdım arkadaşlar. Ve bunu yazdıktan sonra tekrardan dostlarım buraya çift tırnak işaretini koyacağız. Bu çift tırnak işaretini koyduktan sonra bir tane boşluk bırakıyoruz ve bakın arkadaşlar bir tane boşluk, virgül ve bir tane daha boşluk bırakıyoruz. Bunu yazdıktan sonra V B critical yazacağız. Buraya V B critical. V B critical yazdıktan sonra dostlarım tekrardan bir boşluk bırakıyoruz, virgül ve bir boşluk bırakıyoruz. Bunu da yaptıktan sonra tekrardan çift tırnak işaretimizi koyuyoruz buraya ve buraya Microsoft Security yazıyoruz. Microsoft Security yazdıktan sonra tekrardan son olarak çift tırnak işaretimizi koyuyoruz ve en son yazacağımız kod ise Enter'a tıklıyoruz ve buraya arkadaşlar iki O ile loop yazıyoruz. Loop yazdıktan sonraki yazdıktan sonra her şeyimiz yani tüm işimiz bitiyor dostlarım. Burada metin belgesindeki tüm işimiz bitiyor.
Şimdi dosyaya geliyoruz ve buradan farklı kaydet diyoruz arkadaşlar. Farklı kaydet dedikten sonra bu noktadan sonraki kısım text, T, T X T yazıyor. Yani metin belgesi. Bunu siliyoruz arkadaşlar. Noktayı silmeyin, dikkat edin. Buraya V B S yazıyorsunuz. V B S yazdıktan sonra Enter'e tıklıyorsunuz ve bu metin belgemizi kapatıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu bilgisayar nokta V B S oldu. Şimdi dostlarım siz bunu bir Discord'dan arkadaşınıza attınız. Ve hani bu size inanmaz. Neden inanmaz? Bakın dostlarım aşağıda bu bilgisayar yazıyor. Fakat üstünde şöyle değişik bir simge var. Biz bu simgeyi değiştireceğiz. Nasıl değiştireceğiz? Sizlere onu göstereceğim. Bakın arkadaşlar bazı arkadaşlar şöyle düşünebilir. Buna sağ tıklayayım. Ben buradan özellikler diyeyim. Ve buradan simge değiştir yazacak diye düşünen arkadaşlar olabilir. Fakat görmüş olduğunuz gibi simge değiştir seçeneği yok. Bunu nasıl oluşturacağız? Sizlere onu göstereceğim. Bakın dostlarım bunu öncelikle bir yere atmamız gerekiyor. Nasıl yani bir yere? Şimdi arkadaşlar dosya gezginine giriyoruz. Dosya gezgininden ben mesela C diskine bu dosyamı yani V B S dosyamı atmak istiyorum. Sürüklüyorum ve dosya yani o, e, pardon C, C diskinin içine atıyorum. C diskinin içine attıktan sonra buradan devam ediyorum. Ve C diskin, C diskinin içine bu bilgisayar nokta V B S'yi attım. Burayı kapatıyoruz. Kapattıktan sonra bakın arkadaşlar bunları yapmanız gerekiyor ki simge oluşturabilirsiniz. Simge oluşturmak istemiyorsanız buraları direkt atlayabilirsiniz. Sağ tıklıyoruz. Yeni diyoruz ve burada arkadaşlar bir tane kısa yol oluşturuyoruz. Burada arkadaşlar V B S'yi nereye attıysak orayı seçiyorsunuz. Göz at diyoruz. Bu bilgisayar diyorum. Buradan O S C diyorum ve bu bilgisayar nokta V B S'yi seçiyorum. Tamam diyorum. İleri diyorum ve son diyorum. Son dedikten sonra görmüş olduğunuz gibi bu bilgisayar nokta V B S karşıma tekrardan geldi. Şimdi buna sağ tıklıyorum. Özellikler diyorum ve bundan sonra işte görmüş olduğunuz gibi simge değiştir seçeneğimiz geldi. Az önce dikkat ettiyseniz yoktu. Bu simge değiştir seçeneğine tıklıyoruz dostlarım. Bunu tıkladıktan sonra ise burada görmüş olduğunuz bir sürü simge var. Seç beğen al arkadaşım. Buradan arkadaşlar ben bu bilgisayara özel yani onun kendi simgesini yapacağım arkadaşlar. Bu bilgisayarı seçiyorum. Tamam diyorum. Buradan uygula diyorum dostlarım ve tamam diyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu bilgisayar nokta V B S uygulandı arkadaşlar. Sonunda V B S yazıyor olabilir arkadaşlar. Ona çok dikkat etmeyin. Yani bana bunu bir arkadaşım atsa ben bunu açsam gerçekten de inanırım arkadaşlar yani bu bilgisayar. Yani size arkadaşınız bu bilgisayar diye bir şey atmaz. Hani oyun atar buraya G T A beş yazar vesaire vesaire. O size kalmış arkadaşlar ya da Google Chrome yapabilirsiniz. Neyse bu bilgisayar nokta V B S'yi şimdi açıyorum. Çift tıkladım mesela bana attılar. Görmüş olduğunuz gibi burada böyle bir mesaj yazdı. Uyarı bilgisayarınız Doğu Tuğra Yörük tarafından eklenmiştir. Neden böyle yazdı arkadaşlar bakın. Burada yazıyor Microsoft Security. Hatırlarsanız arkadaşlar sonunda Microsoft Security yazmıştık. Siz buraya mesela kendi isminizi de yazabilirsiniz. İnandırıcı olmaması için, hani arkadaşınızın korkması için vesaire vesaire. Buradan sonra tamam diyoruz. Ve bir, bir de bakıyoruz arkadaşlar bu gitmiyor. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir şekilde gitmiyor. Full tamama basıyorum ya da çarpıya basıyorum ama gitmiyor.
Peki ne yapacağız arkadaşlar? Görmüş olduğunuz gibi bu gitmiyor. Bu nasıl götüreceğiz derseniz arkadaşlar, şurada boşlukta görev yöneticisinizin şurasında bir boşluk var. Buraya sağ tıklıyoruz. Sağ tıkladıktan sonra buraya görev yöneticisine tıklıyorsunuz. Eğer burası sizde yoksa direkt arama çubuğuna görev yöneticisi de yazabilirsiniz arkadaşlar. Sakın ama sakın korkmayın arkadaşlar. Yani bu kesinlikle gidecek ve dediğim gibi hiç hiçbir şekilde zararlı bir uygulama değil arkadaşlar. Sizlere ben bunu baştan söyleyeyim. Görmüş olduğunuz gibi hala gitmiyor. Ben buradan arkadaşlar bakın. Buradan diğer ayrıntılara tıklıyorum. Ya da burada burası da kalabilir. Burası kaldıktan sonra arkadaşlar burada Microsoft Windows Based Script Host diyor. Buna bir kere tıklıyorsunuz ve buradan görevi sonlandır diyorsunuz. Görevi sonlandır dedikten sonra gönül rahatlığı arkadaşlar bilgisayarınızdan bu şey gitti. Dilerseniz buradan sağ tıklayıp da silebilirsiniz arkadaşlar. Attığınız yerden de silerseniz hiçbir şekilde sorun olmaz ki silmezseniz de sorun olmaz arkadaşlar. Hiçbir şekilde merak etmenize gerek yok. Ben size virüsü bu uygulamayı indirtmem ya da sizin bilgisayarınıza virüs bulaştırmam arkadaşlar. Bana kesinlikle ve kesinlikle güvenebilirsiniz. Merak etmeyin dostlarım. Videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın dostlarım. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.